İyi çalışmalar herkese. Bu dersimizde eğri yapılarına son kez değinip seriyi tamamlayacağız. Şimdi önce değinmek istediğim birkaç şey daha var. Shift ve A ile yeni bir tane Bezier ekleyelim yine. Üstten görünüme geçerek Edit moda geçip Ctrl ve sağ tuşuyla şuradaki noktayı seçip extrude edeceğim. Burada biz mesela bu yapıyı birazcık şöyle doldurursak, derinlik verirsek şu şekilde. Ben mesela şu kısmın biraz sivri kalmasını istiyorum. Alt ve S'ye basarak bunu scale edebiliyorum arkadaşlar. İçeri veya dışarı doğru. Ya da bu şekilde genişletebiliyorum. Bakın böyle bir görüntü olmuş oldu. Yine mesela farklı özellikler oluşturabiliriz. İşte şu kısmı biraz inceltebiliriz. Alt ve S'ye basılı tutuyorum. Bunu yine sağ tıklayıp bıraktım. Şu kısımda doğrudan Draw diye bir aracım var. Buna tıklayıp direkt curve'ü kendim şöyle çizebilirim. Elimizle direkt curve'ü çizmiş olduk. Hiç uğraşmadık yani aslında. Bu şekilde aslında mesela oluşturmak istediğiniz görüntüyü taslak olarak elinizde şu şekilde çizip işte eksik veya yanlış kısım varsa oraları tutacaklar yardımıyla düzeltebilirsiniz. Şuradan yine tweak modundan bu kısımlarla oynayabilirsiniz bu şekilde. Buradaki çizim aracı gerçekten çok güçlü bir araç. Şimdilik burası bu kadar ama bu dersin sonunda şu aracı kullanarak çok güzel bir çizim yöntemi göstereceğim size. Yine mesela farklı araçlar incelemeye devam edelim. Şurada Curve Pen var. Buraya tıkladığımda bakalım ne oluyor. Extrude ederek aslında eğrileri oluşturmuş oluyorum. Burada şimdi Extrude Handle Type diye bir şey var. Burası doğrudan vektör olarak geldiği için ben bunu direkt keskin kenarlı bir şekilde extrude etmiş oluyorum. Bakın şuraya tıkladığımda vektör tipinde bir nokta gelmiş oldu buraya. Şu an mesela şu noktayı seçtim. Extrude etmeye şöyle devam edebiliyorum bu araç açıkken. Ben bunu otomatiğe çevirirsem bunu yine extrude ettikçe bükmüş oluyor aslında. Bunu kapattığımda da keskin noktalarla dönüş yapmamı sağlıyor. Bu da yine güzel bir özellik. Bunu da kullanabilirsiniz. Yine şurada radius kısmına bakalım. Mesela bunu artırıp azalttığımda aslına bakarsanız Alt ve S ile aynı işlemi yapıyor. Burada zaten bunun kısa yolu Alt ve S olarak yazıyor arkadaşlar. Buna tıkladığımda bakalım ne oluyor. Bakın burada aslında birazcık sanırım döndürme işlemi yapıyor buraya. Bu şekilde sarı gizmoya basılı tutarsam böyle bir dönemeç veriyor objeme aslında. Bunu da yine kullanabilirsiniz. Shear aracını zaten modellemeye yardımcı araçlarda görmüştük. Bunu belli dönemeçler yaparken kullanabiliriz. Mesela şuradaki noktayı seçtim. Üstten görünüme geçelim şöyle. Biraz da objeme zoomlamak istiyorum. Şu mavi kısma tıklayarak şöyle bir dönemeç oluşturabiliyorum mesela. Farklı yönlere bunu çevirmemi sağlıyor. Yapıyı istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz buradan. Randomize kısmı da yine aslında buna bir rastgelelik vermemizi sağlıyor. Mesela şuradan Select Box kısmını açtım. Şurayı seçiyorum. Buna randomize vereceğim. Şu şekilde basılı tutup çektiğimde bakın curve'ü farklı yerlere çekmiş oldu. Her noktayı farklı bir yere çekiyor ki burada rastgele çok kolay şekiller elde edebilirsiniz. Yani burada 3 boyutlu düzlemde çalışıyor dikkat ederseniz. Biz normalde bu noktaları yukarı kaldırmamıştık. Bunu tabii 2D'ye çekersem artık bu eski haline dönmüş oldu. Tekrar randomize edersem bu sefer sadece 2 boyutlu düzlemde böyle rastgele şekiller oluşturmuş oluyorum. 7'ye bastım, üstten görünüme geçtim. Şuradaki araçların tamamını görmüş olduk şimdi. Bunu siliyorum. Yine bir tane curve eklemek istiyorum burada. Aynı şekilde bir tane şöyle bir extrude yapacağım şuraya doğru. Kontrole basıp sağ tıkladım. Birkaç tane yön vereceğim. Buna yine bir derinlik vermek istiyorum şuradan.
Derinliğini artırdım. Yine Curve Pen aracını kullanarak şuradan bunu şu şekilde vektör modunda extrude etmek istiyorum. Şöyle bir keskin köşe oluşturmuş oldum. Ben bu keskin köşeye bevel işlemi verebiliyorum. Aslında bu bildiğimiz bir bevel işlemi değil. Bunu yapabilmek için yine bir eklentiyi aktif etmemiz gerekiyor. Hemen şuradan edit kısmına geldim. Preferences dedim. Buradaki curve eklentilerini şu şekilde aratıyorum. Burada Curve Tools diye bir eklentimiz var. Bunu şuradan aktif edersek bize eğrilerle alakalı farklı seçenekler sunacak. Bunu kapatıyorum şimdi. Burada sağ tıkladım. Üstte şöyle farklı seçenekler geldi dikkat ederseniz. Burada fillet diyorum mesela. Burayı biraz yumuşatmış oldu benim için. Şuradan yine ayarlarını değiştirebiliyorum bu menüyü açarak. Mesela yarıçapını artırıp azaltabilirim. Şurayı olabildiğince yaymış oldu. Ya da buradan modunu değiştirebiliyorum. Bakın böyle dümdüz bir görüntü almış oldu. Yine bu araçları da kullanmak isteyebilirsiniz. Şimdi burada farklı şekilleri nasıl oluşturacağınızı göstermek istiyorum. Biz burada bir eklentiyi aktif etmiştik hatırlarsanız. Bu eklentiyi aktif ettiğimizde pek çok şekille karşılaşmıştık burada. Biz mesela şuradan spiral bir şekil elde edelim. Sphere 2 seçiyorum. Böyle bir şekil karşıma çıktı arkadaşlar. Burada da genişçe bir menü açıldı. Buradan ayarlarını değiştirmek isteyebilirsiniz. Mesela şöyle yaklaşalım biraz. Buradaki segment sayısını artırıp azaltabiliyorum. Ya da bunun yüksekliğini ayarlayabilirim. Yarıçapını ayarlayabilirim. Şuradan bu obje kaç kere dönsün onu ayarlayabilirim. Bakın dönüş sayısı arttıkça bu şekilde bir görüntü elde etmiş oldum. Yine buradaki araçları kullanarak istediğiniz spiral yapıları elde edebiliyorsunuz. Ben burada yine mesela buna bir derinlik verelim şöyle. Bakın bu şekilde bir objeyi kolayca elde etmiş oldum. Bunu silelim şimdi, bakalım başka neler varmış. Burada yine Curve Spirals'ın altında Archimedean diye bir şey var. Bunlar aslında yine spiral yapılar. Sadece bunların mantığı farklı, çalışma mantığı. Şuna yine değineceğiz bu ders içerisinde. Mesela bir torus dersek ne olacak? Aslında var olan torus şekline benzeyen bir spiral yapı elde etmiş oldum. Buraları şöyle değiştirirsem bakın yapı gittikçe değişiyor. Yarıçapını yine artırıp azaltabiliyorum. Bu sefer böyle bir yapı elde ettim. Dönüş sayısını artırıp azaltabilirim. Bakın görüntü ne kadar değişti. Yine torus mantığında aslında ama sadece görüntüyü değiştirmiş oldum. Ben buradan yine derinliği artırarak çok basit bir şekilde şöyle bir görüntü elde etmiş oldum. Burada yine fill caps dersem şu kısımları da kapatıyordu benim için hatırlarsanız. Dediğim gibi burada artık bir sınır yok. İstediğiniz çeşitlilikte curve yapısında objeyi oluşturabilirsiniz burada. Bu objeyi yine siliyorum. Yeni bir tane küp ekleyeceğim. Mesela bu küpün üzerine birkaç tane eğri ekleyelim. Nasıl yapacağız bunu? Shift ve A'ya basıyorum. Curve ekleyeceğim tekrar. Burada bu sefer şuradan Node seçeneğine geliyorum. Bone Spline diye bir seçeneğim var burada. Buna tıkladım. Burada küpün etrafını saran bir curve yapısı göreceksiniz aslında. Şuradaki menüyü açarak bunun genişliğini ayarlayabiliyorum. Şuradan mesela offset'i artırdım. Birazcık küpün böyle dışına çıkmış oldu. Yani yine küp yapısını almaya çalışıyor aslında. Ama dışında böyle karmaşık şekiller oluşturdu. Mesela bounce sayısı 1000'miş burada. Bunu 100'e düşürebiliriz. Birazcık daha az olmuş oldu. Buradaki yine gürültü değerini değiştirebiliriz. Bakın farklı şekiller elde ediyorum. Şu kısımdan yine bevel verebilirim. Bevel'ı buradan da verebiliyorduk hatırlarsanız. Buradaki değerlere dikkat ederseniz her ikisinin senkronize hareket ettiğini göreceksiniz. Yani ben buradaki bevel'ı artırdığımda öbür taraf da artıyor. Birebir aynı. Bu şekilde. Shift'e basılı tutarak ince bir bevel işlemi oluşturmuş oldum. Küpün etrafını saran böyle bir yapı oluşturmamızı sağladı. Bunu sildim. Tekrar bir tane node oluşturacağım burada.
Aynı şekilde aslında tabi objeyi seçmem gerekiyor bunun için. Şuradan bu sefer Sphere of It oluşturalım. Bakın bu sefer küpün etrafına böyle bir bobini sarar gibi bir yapı oluşturmuş oldu. Ben burada yine derinliği şöyle artırayım. Biraz bunun offset'ini artırmak istiyorum. Tekrar derinlik verdim şu şekilde. Bakın böyle bir yapı elde etmiş oldum. Yapıyı buradan değiştirebiliyorum istediğim gibi. Yine farklı şekillerde. Şuradan yine farklı bir şekil elde ettim. Rastgelelik verebilirim. Bakın yapı biraz değişti. Şuradan tekrar bevel verebilirim. Bunu yine istediğim amaç için kullanabilirim. Burada tabii çözünürlüğü de artırırsanız daha böyle gerçekçi bir görüntü elde edeceksiniz. Ben bunu yine her çeşit obje için yapabiliyorum arkadaşlar. Bunları yine silmek istiyorum şu şekilde. Bir tane mesela silindir ekleyelim sahnemize. Bu silindiri biraz değiştirmek istiyorum. Böyle bir obje elde ettim mesela. Burada yine bir tane curve eklemek istiyorum. Archimedean ekleyelim. Şimdi burada yuvarlak bir curve gibi görünüyor bizim için. Bunun yüksekliğini şuradan artırırsam bakın böyle spiral bir görüntü elde etmiş oldum. Bunun yine yarıçapını değiştirebiliyorum. Şimdi ben bu curve'ümün değerlerini sıfıra çekmek istiyorum. Burada şöyle bir şey yapacağız sizinle birlikte. Bu elimizdeki curve yapısı var olan bir objenin etrafını sarmalasın. Bunu peki nasıl yapabiliriz? Hemen görelim. Şimdi birazcık buna genişlik vermek istiyorum şuradan. Üstten görünüme geçebilirim aslında şöyle. Şuradan genişliği biraz daha artırıyorum. Bu şekilde bir görüntü elde etmiş oldum. Tabii şuradan yüksekliği de artırmam gerekiyor tekrar. Burada yine bir modifier yapısı kullanacağız. Şuradan modifier'lara geliyorum. Add modifier kısmından bir tane shrink wrap modifier ekleyeceğim. Tıkladım buna. Şu an herhangi bir değişiklik yok. Şuradaki menüyü de biraz genişletelim. Burada target diye bir seçeneğim var. Bu aslında benim hedef objem olacak. Şu ortadaki objenin etrafını sarsın istiyorum. Tekrar obje moduna geçiyorum burada. Şuradaki ikona tıklayarak objemi seçeceğim. Şu şekilde objem üzerine tıkladım. Bakın böyle eğrimiz bu objenin etrafını sarmış oldu. Bu kısımda şimdi farklı metotlarım var. Metotları değiştirebiliriz aslında burada. Ben şununla hareket etmek istiyorum. Yani etrafını bu şekilde sarması benim işimi görecek. Basitçe burada curve yapısına tıklıyorum. Şuradan bir derinlik vereceğim. Shift'e basılı tutarak hassas bir şekilde derinlik vermek istiyorum. Şimdi burada bir problem görünüyor. Shrink Wrap Modifier kullandığımız için burada objem üzerinde bir problem ortaya çıktı. Yani aslında var olan obje kendi üzerinde de bir sarma işlemi yaptığı için böyle bozuk bir görüntü oluşmuş oluyor. Biz eğer bundan kurtulmak istiyorsak şu kısımdaki ikonu aktif etmemiz gerekiyor. Tıklıyorum. Bakın bu şekilde objem bunun etrafını sardı. Shrink Wrap Modifier sadece şu obje için geçerli olmuş oldu. Şunu da yine Shade Smooth edip böyle bir görüntü elde edebilirim. Burada artık ne yapabilirim? Mesela şuradan yine Fill Cap seçeneğini aktif etmek isteyebilirim. Buranın ucunu doldurmuş oldum. Bu yine bir curve yapısında sonuçta. Edit moduna geçiyorum. Şu noktayı seçersem buradaki yapışan kısmı etkileyecek. Alt ve S'ye basarak artık bunu şöyle küçültebilirim. Bakın böyle sivri bir yapı oluşturmuş oldum. Hatta Ctrl Z ile bunu geri aldım. Shift'e basılı tutup şuradaki noktayı da seçmek istiyorum. Bunları şimdi yine Alt ve S'yi kullanarak şu şekilde küçülteceğim.
Bakın böyle ucu sivri bir görüntü elde etmiş oldum. Burada modifier'ın da gücünü kullanarak böyle bir şekli kolayca elde etmiş olduk. Şimdi son olarak bir konuya daha değinip dersimizi sonlandıralım. Bunu siliyorum. Yeni bir tane küre ekleyeceğim sahneme. Şuradan. Bunu şimdi smooth etmek istiyorum. Gerçekçi bir görüntü elde etmiş oldum. Bir tane de burada basitçe curve ekleyelim. Z ekseninde bunu yukarı aldım. Böyle bir görüntüsü var şu an curve'ümün. Basitçe bir de derinlik verelim şuradan. Buradan profil kısmını açıp şöyle biraz farklılaştırmak istiyorum bunun görüntüsünü. Buna aslında bir renk de verebiliriz. Şuradan yeni bir materyal atamak istiyorum. Turkuaz renk verelim buna. Şuradan materyal görünümüne gelelim. Birazcık koyulaştırabiliriz bunun rengini aslında. Şimdi yine bu curve'üm seçiliyken edit moduna geliyorum. Şuradan Draw Tool'u kullanacağız. Tıkladım buraya. Şimdi bu aracın birkaç ayarını değiştirmek istiyorum. Şuradan ayarlar sekmesine geliyorum. Bakın bu aracın özelliklerini şuradaki sekmeden değiştirebiliyorum. Diğer araçlarda da var bu özellik. Mesela şuradan Annotation'a tıklayalım. Annotation özelliklerini buradan değiştirebiliyorum. Şimdi olayımız burada. Şuradaki Draw sekmesine tıklayıp Taper Start'ı ve End'i 1'e çekmiş oluyorum. Şimdi var olan kürem üzerinde şu şekilde bir işlem yapacağım mesela. Bakın böyle bir çizim oluşturdum. Direkt küremin üzerine yapışık bir şekilde böyle bir yapı gelmiş oldu. Bunun üzerine istediğimi çizebilirim artık. Taper Start, Taper End dediğimiz kısımlar aslında şu uçların sivri olmasını sağlıyor. Ben bunu şöyle sıfıra çekerek mesela aynı görüntüde kalmasını sağlayabilirim. Bakın şu şekilde. Birazcık daha kalın bir görüntü oluştu gördüğünüz gibi. Böyle bir görüntü elde ettim. Aslında şuradaki vertexleri artık silebiliriz. X'e basıp sildim. Yine şuradaki curve'lerden birini seçip istediğim zaman Draw Tool'u kullanarak aynı işlemi yapabiliyorum. Dediğim gibi arkadaşlar bunun sonu yok. Bunu pek çok modifier ile kullanıp istediğiniz görüntüyü elde edebiliyorsunuz. Bu dersimizle birlikte curve yapılarının sonuna geldik. Sonraki derslerde nokta gruplarına ve özellikle şuradaki seçim aracına biraz değineceğiz. Yine bu derste öğrendiklerinizi pratik yaparak kendinizi geliştirmelisiniz. Hatta yaptığınız projeleri Instagram'dan bana gönderebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.